TürkSat Dijital Hayatı sunar.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji, internet ve sosyal medyanın daha geniş anlamda dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini konuştuğumuz Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma saat on beş otuzda İstanbul Harbiye T R T Radyo bir stüdyolarından sizinle beraberiz. Son iki haftadır koronavirüsle ilgili, teknolojileriyle ilgili e, yapabileceklerimiz, e, hayatımızı şekillendiren, değiştiren konuları gündem yapmaya çalışıyoruz. Bugün de çok önemli bir konuyu, e, uzun süredir konuşulan bir konuyu konu, konu edinmek istedik. Yerli koronavirüs tanı kiti e, e, gündem başlığımız olacak ve bu Türkiye'de e, yedi adet firmanın yerli tanı kiti ürettiğini e, öğreniyoruz medyadan, basından. E, o, bu firmalardan bir tanesiyle Anatolia e, Tanı ve Biyoteknoloji Anonim Şirketi ile beraber olacağız. Ar-Ge Müdürü Doktor İrem Ayşe Kanneci Altınışık telefon hattımızda olacak. Biz de program olarak sosyal mesafelendirme kuralına uyarak telefonunu alıyoruz. Konuklarımızı buna, bu prensibe uymaya çalışıyoruz ama öncesinde e, sponsorumuz TürkSat'a bağlanıyoruz. Devletin tüm hizmetlerini dijitalleştiren, Türkiye nokta gov nokta tr hizmeti veren TürkSat'a Ankara'dan Sami Yenice telefon hattımızda. Sami Bey,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sizler de uzaktan çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ee, kolay gelsin. Bu hafta hangi servisi, hizmeti bize anlatacaksınız?
Bu hafta bir duyurumuzu paylaşalım. Ee, web sitemizden de yapmış olduğumuz bir duyuru bu.
Lütfen.
Ee, tüm kamu kurum ve kuruluşları yeni tip koronavirüse karşı mücadele etmekte. Vatandaşlarımızın bu husustaki farklı, farkındalığının artması daha etkin mücadele sağlayacak. Salgının yayılmasını önlemek için sosyal ortam etkileşiminin mümkün olduğunca azaltmak önem arz etmekte. Bu doğrultuda özellikle daha fazla risk taşıyan vatandaşlarımızın kendilerini ve çevrelerini korumak üzere çoğu kamu kurum ve kuruluş hizmetlerini E-Devlet kapısı üzerinden evlerinden çıkmadan kullanabileceklerini hatırlatalım. E-Devlet kapısında yer alan hizmetleri kullanabilmek için Türkiye nokta gov nokta tr adresi veya mobil uygulamalarımızla E-Devlet kapısına erişmek yeterli.
Ellerinize sağlık. Bugünlerde daha da kıymetini anlıyoruz yaptığınız işlerin. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, TürkSat'a bağlandık. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji Anonim Şirketi Ar-Ge Müdürü Doktor İrem Ayşe Kanneci Altınışık'la olağanüstü günlerden geçtiğimiz bu günlerde gururumuz olan bir şeyi konuşacağız. Koronavirüs yerli tanı kitini. İrem Ayşe Hanım telefon attığımızda sanırım.
Merhaba Bilal Bey.
Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Teşekkürler. Şeref duyduk. Ben e, bugünlerde özellikle e, sizinle beraber olmak, sizden bilgi almak bu yoğunluğunuz için de çok kıymetli. Biz, asıl şeref bize ait. E, yayınımıza katıldığınız için çok da teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kısaca hem firmayı hem de sizi tanıyalım mı hani dinleyicilerimiz için?
Tabii, e, öncelikle belki firmamızdan bahsetmem daha doğru olur. E, Anatolia Tanı Biyoteknoloji iki bin on yılında e, kurulmuş yerli bir üretici biyoteknoloji şirketi.
E, açıkçası Türkiye'de de bu alanda çok aktif olarak üretim yapan şirketlerin sayısı oldukça az. Biz real-time P C R kitleri, D N A izolasyon kitleri ve yine bu sistemlerin, bu kitlerin kullanıldığı cihazları ve yazılımları üretiyoruz. E, bu kitler de hani ne için kullanılıyor dersiniz? Bunlar vücut dışı tanıya yönelik kitler. E, farklı patojenlerin, farklı genetik hastalıkların, risklerin tanınmasını sağlıyor.
Hı hı.
Bununla beraber de yine farklı bir alanımız daha var. Yani bunların hepsi insan diagnostiğine yönelik kitler. Bir de gıdayla yönelik bir alanımız var. Onda da genetiği değiştirilmiş organizmaları tanıyoruz. Yani bu G D O diye ta- tabir ediliyor ya sürekli.
Evet, evet.
E, gıdalardaki G D O'ları ve yine et tür tayinlerini yapabiliyoruz. O farklı bir alanımız. E, ama tabii özellikle bugünlerde en önemli kısım biliyorsunuz koronavirüs kiti.
Doğru.
E, bu real-time P C R kitlerimizden bir tanesi de e, koronavirüs tayin kiti.
Süper. Şimdi bir, bir, bir yayında gördüm.
Bu yeni koronavirüs tayin kiti.
Ee, ben sizi daha böyle e, minimal ufak bir şirket olarak düşünmüştüm ama yetmişten fazla çalışanınız olduğunu öğrendim. Çok da sevindim. Bugünlerde harıl harıl da çalışıyorsunuz sanırım.
E, aslında evet, o anlamda da biraz bahsedeyim. Şöyle, biz dediğim gibi iki bin on yılında kurulduk. on yıllık bir şirketiz. elliden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz.
Muhteşem.
Ve e, bu arada da hani Türkiye'de de hast, yani birçok farklı hastanede, laboratuvarda gıdayı da sayacak olursak e, yüzlerce, yani yüz binlerce test satıyoruz zaten. Testlerimiz kullanılıyor Türkiye'de. E, koronavirüs özelinde konuşmuyorum. Diğer kitlerimizde. Çünkü iki yüzden farklı ürünümüz var bizim.
Hı hı hı.
Farklı patojenleri tayin eden. E, bunun yanı sıra da iki, e, yani İtalya ve Pakistan'da kendi şirketlerimiz var. Yani yine Anatolia'nın şirketleri, bayi değil. Orada da çalışanlarımız var. Orada da aktif olarak e, satışlarımıza kendi şirketlerimiz üzerinden devam ediyoruz. E, dediğiniz gibi yani yetmiş araştırmacım, yani yetmiş çalışanımız var. Bunların otuz tanesi Ar-Ge merkezi bünyemizde çalışıyor.
Sizin altınızda yani bir anlamda Ar-Ge departmanında.
Sanayi ve Teknoloji. Evet, biz Ar-Ge departmanı olarak e, şey, biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı, bağlıyız aslında. Yani onların e, onayıyla Ar-Ge merkezi olarak atandık iki bin on yedide. Bir taraftan da öyle bir faaliyet veriyoruz.
Siz de doktorsunuz. Dolayısıyla sizin uzmanlık alanınız da tespit, tanı ve tayin üzerine mi?
E, benim aslında uzmanlık alanım biraz daha farklı. E, ben doku mühendisliği üzerine çalışıyordum kendi doktoramda.
Hı hı.
Ama tabii uzun zamandır, yani ben Anatolia'da şu ana kadar yedi farklı tanı kiti projesinin içerisinde yer aldım.
Dolayısıyla aslında asıl uzmanlık alanım artık e, tamamen in vitro diagnostiğe yönelik. Yani doktora konum bu değil.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezunum ben, doktoramı orada tamamladım. Ama e, artık tamamen in vitro diagnostiğe dönmüş vaziyetteyim.
Harika, gurur verici. Şimdi bu, bu koronavirüsle ilgili bu işin global bir salgına dönüştüğünü gördükten sonra herkes gibi tanı kitleriyle ilgili bir e, şey oldu.
Aha.
Yani bu konuda hassasiyet ve gündem olmaya başladı herkesle.
Evet, evet.
E, ülkelerin tanı kitinin yeterli olmadığını, işte Trump'tan devlet başkanları kadar yeterli tanı kitimiz yok, Çin'den gelecek, o onu gönderiyor. Sanki bu tanı kiti üretmek çok büyük bir kıymetli bir şey olduğunu öğrenmiş olduk ve ülkelerin buna hazırlıklı olmadığını gördük.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki şeyi neye bağlıyorsunuz? Yani dünyada gerçekten bu işi üretebilen, yapabilen çok az firma mı var? Yoksa hazırlıksız mı yakalandı dünya?
Ya şöyle, e, nasıl örnek vereyim? Belki kendimizden örnek vermem daha doğru olur.
Lütfen.
Şimdi bakın, dünyada evet böyle bir salgın çıktı. Aralığın ortasında biz Çin'den bu haberleri duyduk. E, ve dedik ki hı, evet belli ki bu salgın büyüyecek. Çünkü daha önceki SARS salgını çok uzun süre devam etti. Çok fazla etkileri görüldü. Ağustos'a kadar devam etti.
Doğru.
Ee, biz aslında bunu öngördük. Dedi ki bu salgın muhtemelen tüm dünyaya yayılacak. Bununla ilgili bir tanı kiti geliştirmemiz lazım. Ama biz zaten öncesinde iki yüz tane kit geliştirmiş bir firmayız.
Hı hı.
Yani bir kit nasıl geliştirilir? Öncesinde neler yapılır? Hangi yollar izlenir? Ee, işte bunun sertifikalandırılması nasıl yapılır? Yani tanıya yönelik olarak kullanıma uygun olması için hangi kalite deneyleri gereklidir? Ee, bununla ilgili zaten bizim bir altyapımız var. Tedarik zincirlerimiz, e, ham madde sağlamak için gerekli e, anlaşmalarımız var.
Bir tecrübeniz var yıllardır bu işi yaptığınız için.
Aynen öyle. Yani biz bu kiti e, aslında teorik kısmını üç haftada ürettik.
Tamam.
Sonrasında biz sadece e, pozitif örneği bekledik. Yani çünkü biliyorsunuz bizim e, Türkiye'deki ilk pozitif vakamız yanlış hatırlamıyorsam on, on üç Mart'ta mıydı? on üç Mart
Tabii tabii yani on beş gün olmadı yani ilk şey konuncaya kadar.
Aynen öyle.
Doğru.
Dolayısıyla bizim burada pozitif bir örneğe e, ulaşım şansımız yoktu.
Hı hı.
E, biz bu pozitif örnekleri Dünya Sağlık Örgütü'nden sağladık. E, ve o örneklerle ürünümüzü test ettik. Ve totalde e, sanıyorum dört ila altı hafta arasında biz ürünümüzü ortaya çıkarttık.
Hı hı hı.
Fakat bizim en büyük şansımız şu oldu. Ürünümüzü biz e, piyasaya sürdükten sonra ilk olarak İtalya'daki bizim şirketimiz Lombardiya bölgesinde Ve bu bölgede salgın başladı İtalya'da.
Bir araya girebilir miyim Ayşe Hanım? Doğru anlamak için aslında.
Tabii.
Siz e, ülkemizde pozitif bir e, şey olmadığı için, bulgu olmadığı için sağlık örgütünden e, cihazları üretebilmek için bir pozitif test veya tanı mı şey mi elde ettiniz?
Tabii tabii. Referans malzemesi alıyoruz.
Referans malzemeyi aylar önce, belki bunu Şubat'ta yaptınız, sonra üretime geçtiniz.
Biz bunu ocağın sonunda istedik.
Ocağın sonunda, burayı anlamak önemli. Size bir tane örnek çalışmanız için bir vaka lazımdı.
Tabii.
O vakayı aldınız ve seri üretime geçtiniz.
Tabii tabii. Aynen.
Sonra da üretmeye başladınız e, tanı kitlerini.
Aynen öyle. Oradan başladık ama sonrasında şöyle bir avantajımız oldu. Biz bu kitleri ilk olarak İtalya'ya ihraç ettik. Ee, yine İran'da da kitlerin kullanıldığını e, öğrendik.
Hı hı.
E, ve şöyle bu buralar aslında en çok vakaların görüldüğü o tarihlere bakarsanız İtalya'da ilk on yedi on sekiz Şubat'ta başlıyor.
Doğru, bizden çok önce başladı. Bir, bir ay önce kadar.
Tabii tabii. Yani İtalya bizden neredeyse bir ay önce e, başladı ve pik yapmış vaziyette şu anda.
Doğru.
Dolayısıyla biz oradan sahadan bilgiler topladık. Sahada kitlerimiz gerçek örneklerle çalışıldı. Bu arada İran da çok riskli bir vaziyette. Yani İran'daki sayılar da çok yüksek.
O zaman şunu doğru anlıyorum. Bir tanı kiti üretmek için örnek vakalar olması lazım. Laboratuvarda üreti-, üretilmiş ha, referanslarınız olması lazım.
Bir tanı referanslarınız olması lazım kesinlikle. Ee, tanı kitinin ne olduğunu açıklayayım ben.
Çok çok sevinirim. O çok önemli.
Bu şu demek oluyor. Bakın bir virüs var. Ee, sizi enfekte etti. Biz bu virüsün genomu üzerinden tayin yapıyoruz. Yani bu virüsün genomuna spesifik işaretleyiciler tasarlıyoruz. Yani sizin vücudunuzun virüse karşı verdiği tepkiyi ölçmüyoruz. Direkt olarak o virüsün genomunu tayin ediyoruz. Dolayısıyla bizim yüzde yüz spesifikliğimiz var. Yani e, ve hassasiyet seviyemiz de on sekiz kopya bölü reaksiyon. Bu ne demek oluyor? Bir reaksiyonda on sekiz tane virüs kopyası, virüs taneciği varsa biz bunu tayin edebiliyoruz. Siz belki daha yeni enfekte olmuşken, hiçbir semptom yokken ortada biz sizde bu virüs var mı yok mu bunu tayin edebiliyoruz.
Yani sizin bu tanı kitinizde koronavirüsün haritası, kodlaması var. E, o tanı, evet, e, benim vücudumdan aldığınız örnekle onu, onu soracağım aslında.
Evet, bir nevi öyle. Hı hı.
E, o, o tanı ki tanımladığınız e, özelliklerini çizdiğiniz virüsün benim vücudumda olup olmadığını söylüyor kitiniz. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle, aynen öyle. Yani bu virüs sizin vücudunuzda var mı yok mu direkt olarak ben virüs genomuna bakarak tespit ediyorum. Dolayısıyla bu çok güvenilir bir teknik. Yani real time P C R tekniği yüzde yüz spesifik.
Başka teknikler de var anladığım kadarıyla bu teknik dediğinize göre.
Aynen öyle, oraya geleceğim şimdi.
Tamam.
E, fakat bakın real time P C R kitleri e, çok ciddi ve çok güvenilir bir data vermekle beraber bir uzmanlık istiyor. Yani e, bir laboratuvarınız olması lazım, e, biyogüvenlik iki sınıfında korumalarınız olması lazım, e, real time P C R cihazınız olması lazım, D N A izole edebilmeniz lazım. Yani bir uzmanlık gerektirir bu kiti çalıştırmak.
Hı hı.
Tüm dünyada böyledir. Bir de bu uzmanlığı gerektirmeyen fakat spesifikliği daha düşük olan, yani e, şöyle diyelim yanlış sonuç verme olasılığı olan ama çok daha hızlı, e, böyle uzmanlık gerektirmeyen ve daha çok e, kişide daha yaygın kullanılabilecek olan rapid testler vardır.
Rapid test.
Yani hızlı tanı testleri, tarama testleri diye geçer bunlar.
Hı hı.
Ve bu tarama testleri de aslında Sağlık Bakanlığımızın Çin'den temin ettiği testler.
E, Fahrettin Bey'in söylediği, Sağlık Bakanı'nın bahsettiği testler bunlar.
Aynen öyle. Şimdi bakın, yani öyle bir durumdayız ki biz şu anda Türkiye'de bir sürü tarama gerektiren hasta var. Bunların hepsini P C R'la yapmak mümkün değil.
Sizin testinizin, sizin testinizin biz Hı hı hı.
Dolayısıyla evet, bir taraftan P C R'la yapılıyor ama bir taraftan da Sağlık Bakanlığımızın temin ettiği e, bu hızlı testlerin de kullanımına mutlaka ihtiyaç var.
Ya sizi bulmuşken o kadar çok soru sormak istiyorum ki tabii daha böyle açıklayıcı olsun diye. Lütfen affedin. Şunu anlamaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Rapid te- test, rapid tarama daha hızlı. O yüzden bu gündemde olan haberlerde, medyadan okuduğumuz on beş dakikada yaparım, doksan dakikada yaparım, bir buçuk saatte yaparım gibi şeyler. E, bu demek ki testlerin farkından ortaya çıkıyor. Yani rapid testler daha hızlı mı?
Ya aynen öyle. Ben aslında çok üzülüyorum. Ya o kadar yanlış bilgiler şu anda sosyal medyada e, geziyor ki bizleri de zan altında bırakıyorlar, Sağlık Bakanlığımızı da zan altında bırakıyorlar, sağlık personellerini de zan altında bırakıyorlar.
Çok dolaşıyor, evet.
Bu açıklamalar çok yanlış. Çünkü şu anda bizim aslında birlik olup bir an önce bu salgını önlememiz lazım.
Aynen öyle. Bu zaman farkı test teknolojilerin farklılıklarından kaynaklanıyor.
Aynen öyle. Bakın bir tanesi on beş dakikada sonuç veriyor.
Yüzde kaç?
Uzmanlık gerek.
Yüzde kaç olur ee, Ayşe Hanım?
İşte o yüzdeler çok değişken Bilal Bey.
Ha, çok değişik. Ha.
O yani şöyle bakın, bize göre yani P C R testine göre yüzde seksen beş de olabiliyor, yüzde on beş de olabiliyor. Ama do-, mühim olan hangi kişiye hangi testin uygulanacağı. Şimdi bakın, hastada hiçbir şüphe yok. Geldi, sadece ateşi var mesela.
Tamam.
E belki bu hastada öncelikle bu rapid test yapmanız daha uygundur. Ama diğer hasta geldi. Çok riskli bir durumda, ateşi kırk derece, öksürüğü var, solunum sıkıntısı var. E bu hastaya P C R yapmanız daha uygun olur gibi.
Hmm, onu doktor mu karar verir?
Buna kesinlikle doktor karar vermeli.
Yani tamam.
Hani e, ben aslında hatta dün de bir konuşma olmuştu yine. E, yani burada klinisyenin kararıdır bu. Hani yanlış bir bilgi vermek istemem. Hastanın e, ya da gelen kişinin şüphesine göre hangi testte devam edileceğine klinisyen karar verir. Ama e, şey demek yanlış. Mesela şöyle bir imaj doğurdular e, sosyal medyada. İşte Türkiye'deki kitler üç saatte yaparken Çin'den gelen kitler on beş dakikada yapıyor.
Aynen öyle. Aynen bunlar konuşuluyor gerçekten. Çinler ne kadar müthiş bir teknolojileri var.
Ha, yani Çin, ya da şey demeye başladılar. Yerli kitler dururken Sağlık Bakanlığı neden Çin'den test alıyor?
Ha, o da tam o da konuşuluyor evet. Ama siz bunu açıklamak istiyorsunuz.
Şimdi bakın ikisi birbirinden farklı ürünler.
Hmm.
<laughs> Yani e, bu arada hani Sağlık Bakanlığı kendi bünyesinde bir çözüm oluşturdu.
Siz peki
Bizim kitlerimizi kullanmıyor birebir olarak.
Hı hı.
Ama bizden de temin etmeye başladılar bir miktar. E, şu anda yani onların kendi çözümü var, kendi P C R kitleri var. E, ama hani ben genel olarak bu ben o firma öbür firma olarak değerlendirmiyorum. Ben bunu hani sistem olarak değerlendiriyorum şu anda. Mühim olan doğru bir yol izliyor olmamız ve şu anda öyle gözüküyor açıkçası.
Ben de ben de soruyorum. Bizim yedi tane firmamız oldu. Sosyal medyada dönüyor tanı kiti. Diyorum ki Çin'den niye alıyorlar acaba bizim Anatolia e, biyoteknoloji firmamızdan almıyor? İçten içe bunu soruyordum. Siz bunu açıklamış oldunuz.
Aslında bizden de yani bakın Sağlık Bakanlığı'nın kendi çalıştığı bir firma var ve P C R kitlerini oradan temin ediyorlar.
Tamam.
Kendi bünyesinde oluşturduğu bir çözüm bu.
Hı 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 hı.
Ee, bununla beraber dediğim gibi bizden de P C R kiti almaya başladılar.
Hı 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 hı.
Ve aynı zamanda da, şimdi bunlar hep P C R kitleri üzerinden konuştum. Bunlar yerli olanlar.
Siz rapid neden üretmiyorsunuz? O diğer te- teknikle olandan üretmeme şans
Bu daha yani şöyle biz moleküler biyoloji ve genetik alanında çalışıyoruz. Aslında rapid testler farklı bir teknik. O biraz daha biyokimyaya kayan, daha immünoassay'ler.
farklı, farklı bir şey.
Hani biz hiçbir zaman o alanda ürün üretmedik. Bizim e, profesyonelliğimiz o alanda değil.
Hı hı.
Dolayısıyla hani e, bizimki daha niş bir ürün aslına bakarsanız.
Anladım. Peki Türkiye'de ve dünyada genel olarak neden tanı kiti problemi var? E, hem sayılar az, Türkiye'de de az gördüğüm kadarıyla, Amerika'da da Almanya'da da bir bu evet yani bu, bu konuda bir stok yetersizliği vardı.
Korona kit olarak mı diyorsunuz?
Dünya hazırlıksız mı yakalandı? Bunları üretmek çok mu maliyetli? Yeterli bant mı yok? Hani buradaki şey ne?
Şimdi aslına bakarsanız Bilal Bey, e, konu sadece üretmek değil, konu bu testi yapmak aynı zamanda.
Hı hı.
E, ben size şöyle bir örnek vereyim. Benim yıllık teoride yirmi milyon test kiti üretme kapasitem var.
Tamam.
yirmi milyon test. Ama benim birçok farklı ürünüm var. Onu da göz önünde bulundurun. Yani iki yüzden fazla ürünüm var.
Dağıtmak zorundasınız onu.
Hepatitler de bunun içine giriyor. Yani yirmi milyonun içine giriyor. Korona kitler de bunun içerisine giriyor.
Tamam.
E, fakat mesela şöyle bir örnek vereyim. Geçtiğimiz haftalarda bir günde sadece yüz otuz beş bin kit ürettik.
Yani bunu üretmek çok zor bir şey değil anladığım kadarıyla.
Bir günde.
O şeyiniz, bandınız ve teknolojiye sahipseniz patır patır üretilebiliyor.
Eğer doğru, aynen öyle. Eğer doğru bantınız, doğru teknolojiniz, güvenilirliğiniz, kalite kontrol deneyleriniz varsa e, tabii ki E, zor değil demeyelim de mümkün diyelim.
Anladım. Mümkün. Peki dünyada şu an bir, bir pro-
<laughs> Çünkü zor. <laughs> Ama e, mümkün diyelim. Fakat şunu düşünün. Benim bir günde ürettiğim yüz otuz beş bin kiti, bir laboratuvarın e, bu testi bir gün içerisinde yapma sayısı e, belki iki yüz, belki üç yüz maksimum.
Hmm, tamam. Problem buradan kaynaklanıyor.
Yani aynen öyle. Yanlış anlamayın, bu şeyle alakalı değil. Uzmanlar yetersiz ya da işte onların kapasitesi yetmez, öyle bir şey asla söylemiyorum. Şöyle düşünün.
Laboratuvar lazım ve laboratuvarda geçen bir süre lazım. Onun
Bir cihazda yüz örnek çalışabiliyorsunuz maksimum, doksan altı örnek çalışabiliyorsunuz. iki saat boyunca sürüyor reaksiyon. Bu örnekler toplanıp işlenecek. Nereden baksanız yarım saat. Yani iki buçuk saatte doksan altı örneğe sonuç verebiliyorsunuz.
Anladım.
Ee, hadi üç saat diyeyim, bunu ellerin, yani teknisyenin geçireceği bir vakitte olacaktır. Hiç aralıksız yapsalar bile, böyle tam kapasite çalışan bir laboratuvarda bile işte üç saatten değerlendirdiğinizde bir günde sekiz run yapabilirsiniz. Yani sekiz kez tekrar edebilirsiniz bu operasyonu.
O aletleri ve uzmanı çoğaltmak lazım.
Evet, aynen öyle.
Çoklamak lazım. Evet.
Aynen öyle. E, merkezlerin sayısını çoğaltmanız lazım. Bir taraftan devam eden rutin işler var.
Başka işler de var.
Yani farklı çok öldürücü e, enfeksiyonlar var.
Başka hastalıklar var bu konuda.
Tabii, tabii.
Peki Türkiye'nin laboratuvar imkanında imkanı nasıl dünyaya göre karşılaştırdığınızda?
E, P C R konusunda geride değiliz. Ben öyle olduğumuzu düşünmüyorum.
Hı, geride değiliz.
E, çok iyi çalışan hastanelerimiz, çok iyi çalışan laboratuvarlarımız var. Ve küçük illerde de var bu arada. Yani örneğin Edirne'de de e, P C R laboratuvarı var, e, tıp fakültesi bünyesinde. Aydın'da iki tane büyük P C R laboratuvarımız var. Hani şey olarak gözünüzde canlansın diye söylüyorum. E, birçok küçük ilimizde bile P C R altyapımız var aslında.
Çok güzel. Siz tüm dünyayı gören, gözlemleyen bu süreci takip ediyorsunuz bu konuyla ilgili. Türkiye'nin test sayılarındaki azlıkla ilgili eleştiriler var. Dünyaya baktığımız zaman e, e, bizim neredeyiz?
Ama biz çok geriden başladık.
Çok
Onu çok gözden kaçırıyorlar. Yani e, bizdeki ilk vakalar on üç Mart'ta görüldü.
Hmm.
İtalya ile aramızda bir ay var bizim.
Hı hı.
Dolayısıyla onların ulaştığı test sayısıyla bizim ulaştığımız test sayısının paralel olmaması normal aslında.
Doğru, doğru, doğru. Peki bu...
Hiç bu açıdan değerlendirilmiyor. Bir de şunu da söylemem lazım.
Lütfen.
E, İlla ki bakın bunlar dediğim gibi uzmanlık gerektiren testler. E, bunu bir laboratuvara e, soktuk değil mi bu testte?
Evet.
Bu sizin P C R'iniz. E, İlla ki birkaç gün içerisinde bu test tam kapasiteyle e, işler hale getirilecektir. Çünkü orada o cihazın adaptasyonu, uzmanın adaptasyonu, örnek sağlamanın, yani örnek toplayacaklar ya hastalardan.
Doğru.
O sistemin oluşturması, yani e, tüm bunlar mutlaka bir zaman gerektirir. Hani e, Bunu çok fazla şey gibi, yani sürekli hani bir eleştirel bir bakış var ama e, açık söylüyorum yani hani bu gerçekten e,
İnsanın yaratılışında var o Ayşe Hanım. Her şeyi, hiçbir şeyden memnun olmama ve <laughs> şey, böyle bir şeyimiz var yani genel olarak.
ya tabii ki eleştirilmesi gereken konuları eleştirelim. O konuda hemfikirim. Ama hani e, bir taraftan da bu kısma da önem vermek lazım. Yani bunlar gerçekten çok spesifik ürünler e, ve doğru sonuç vermesi elzem olan ürünler. Yani çünkü hayati bir değeri var verdiğimiz sonucun.
Doğru.
Yanlış sonuç verme gibi bir şeyimiz yok. Biz mesela yanlış bir makine parçası üretmiyoruz ya da burada işte bir e, ne bileyim ben çok basit işte ne bileyim küçük bir ürün üretmiyoruz. Bizim herhangi bir yanlış sonuç vermemiz demek hayatını kaybedebilme ihtimali demek hastanın.
Tabii birisine hastasın veya değilsin diyorsun. Bundan daha herhalde öte bir şey olamaz.
Aynen öyle. Dolayısıyla sistemi yüzde yüz fa- faal hale getirmeden oraya çalıştıramazlar.
Şeyi de aslında cevaplamış oldunuz. yüzde seksen beş doğruluk oranınız var. Öyle gördüm. Ee, yüzde yüz mü?
Hayır, yüzde yüz yanlış.
Ha pardon.
Ee, şey, bizim P C R kitlerinin spesifiklik oranı yüzde yüz.
yüzde yüz. Rapid'lerde mi on beşte seksen beş?
Rapidlerde farklı değerler var.
Hı hı.
Ee, hani ben böyle yüzde seksen beştir, yüzde işte ellidir gibi bir şey söylemek istemiyorum. Aslında rapidlerdeki teknoloji daha farklı.
Hı hı.
Ee, orada mesela kişinin immün cevap verip vermediği de önemli.
Hı hı hı.
Ee, pencere süresi daha uzun orada. Yani ben mesela bulaştan üç dört gün içerisinde tespit edebilirken rapid test e, bunu on ila on dört gün içerisinde tespit edebiliyor.
Şeyi soracağım bir de, bunu kan örneği mi, bir tükürük örneği mi, nasıl yapıyorsunuz?
E, boğaz sürüntüsü veya burun sürüntüsü alıyoruz.
O Hı, alıyorsunuz tabii.
Özellikle boğaz sürüntüsünden çalışıyoruz. E, devlet hastanelerinde duyduğum kadarıyla özellikle burundan örnek alınıyor.
Yapıyor, yapılıyor.
Kandan yapılmıyor. Hı hı.
Ve iki buçuk üç saat veya dört saat kadar süresi var. Sizin en azından senin, sizin tanı kitin.
E, yani şöyle bizim geliştirdiğimiz özellikle bu son zamanda yeni bir e, ürün daha geliştirdik. Bir aşamayı elimine etmek için. Biz o D N A izolasyon aşamasını aslında ortadan kaldırdık.
Çok güzel.
Onun yerine e, daha hızlı şekilde viral R N A'yı elde etmemizi sağlayan bir çözüm bulduk. E, bununla beraber şu anda tam e, bir saat elli dakikaya düşürdük.
O çok gayet güzel de bir gelişme olmuş. Siz doktorsunuz.
Evet, üç saatti mesela başladığımızda. Şu anda bir saat elli dakikaya düşürdük ama e, şunu da lütfen göz ardı etmeyelim. Hani burada e, şey gibi gözüküyor. Hani zaman kelimesi şu kadar sürüyor. Aslında mühim olan ne kadar sürdüğünden ziyade hani sonucun ne kadar doğru olduğu.
Doğruluğu. Doğru, doğru. Son otuz saniyede siz bir doktorsunuz. Bu işin aşısı bulunacak mı bu salgının?
Evet, açıkçası şey, hani ben klinisyen değilim, lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama hani bilimsel makaleleri takip ettiğimden Bulunacak gibi gözüküyor ama illaki bu aşının klinik denemeleri olacaktır. Yani bu aşıyı bugün bulsak bile yeterince klinik denemeden sonra ancak tedavi olarak sunulabilir. E, o da mutlaka belli bir süreç alacaktır. Yani e, o klinik deneyler tamamlanmadan aşının tüm hastalara uygulanması söz konusu olamaz.
Güzel bir haber. Teknik yönetmenim de göz göze geldik. otuz saniye daha verdi bana. Bir şey soracağım.
<laughs>
Şöyle bir teknoloji üretebilebilir mi? Veya böyle bir, e, öngörünüz var mı? Kullanat, e, tanı kitleri. Örneğin ben kendi kendime onu uygulayacağım. Hatta evde göreceğim onun sonucunu. Eczanelerde satılacak. Böyle bir öngörünüz olabilir mi bu koronavirüs özelinde?
Bu tarz kitler var ama işte bu tarz kitlerin e, tek problemi e, yanlış negatif verme oranlarının çok yüksek olması.
Hmm. Hı hı.
Yani e, siz belki onu denediğinizde henüz e, duyarlılıkları çok düşük değil, yani onu demem lazım. Hassasiyetleri çok düşük değil.
Hı hı. Bir de bunun doğru.
E, ama şu anda değişik yerlere gidiyor gerçekten genetikte, yani moleküler biyolojik teknikleri. E, küçük mikrofluidik çipler ortaya çıkmaya başlıyor. E, bununla beraber dediğiniz şey muhtemelen önümüzdeki yıllarda mümkün olacaktır.
Harika.
Yakın, yakın değil ama mümkün olacaktır.
Harika. Bugün aslında bir, çok güzel haberler de vermiş oldunuz. yüzde yüz yerli bir üretim yapıyorsunuz. Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ederiz. Yanımıza katıldınız. Şeref verdiniz.
Biz de bize olan ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir an önce e, bu salgınla ilgili haberler son bulur. Yani inşallah daha fazla vaka duymayız.
İnşallah.
E, sadece inşallah geçmiş tecrübelerimizi konuşuruz bundan sonra salgınla ilgili.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Şeref verdiniz.
Çok sağ olun. Sağlıklı günler diliyoruz.
Teşekkürler. Evet, Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji Anonim Şirketi Ar-Ge Müdürü Doktor İrem Ayşe Kanneci Altınışık'la e, koronavirüs tespit kiti, tanı kiti, tayin kitini konuştuk. Hemen her şeyi sormaya çalıştım vaktimiz el verdiğince. Şeref verdiniz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.
TürkSat Dijital Hayatı sundu.